Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökçe. Bugün benden çok istediğiniz mutfak turunu çekiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Lokum merhaba demek istiyor musun? Aşkım. <laughs> Neyse, lokumu bırakıyoruz. Bay bay. Çok severek izlediğim videolar arasında mutfak turu var. Gerçekten çok seviyorum. O yüzden de heyecanlıyım birazcık. Öncelikle genel bir mutfağımı göstermek istiyorum. Sonra dolap içlerine birlikte bakalım istiyorum. Neyi nereden aldım bunlardan da bahsedeceğim size. Öncelikle ev turumu izlediyseniz ev turumda çok fazla yorum gelmişti. Dış kapıdan girdiğiniz zaman direkt mutfağa giriyorsunuz. E, o yüzden de yorumlarda işte separatörle ayırın, e, duvarla ayırın gibi yorumlar gelmişti. Biz de yorumları dinledik. <laughs> Separatörle ayırdık mutfakla dış kapı arasını. Çok da güzel oldu. Buraya birkaç tane daha gelecek. Bir dört tane daha aldık. Henüz yapılmadı. Bu şekilde ayırma işlemini yaptık. Şimdi girdikten sonra orta kısımda bir ada karşılıyor bizi. Bu adayı ben Trendyol'dan çok uygun bir fiyata aldım. Bayağı oldu ben alalı. Yaklaşık bir sene olmuştur ama beş bin T L gibi bir fiyata almıştım o zaman. Çok memnunum. Biz burada hem yemeğimizi yiyoruz, hem kahvaltımızı yapıyoruz. Hem de depolama alanı çok güzel. Bu tarafta üç tane rafı var dolap içlerinde. Şu kısımda da böyle aksesuarlarımı koydum. İşte sepetlerimi, kokuyu ve kameramın aksesuarlarını ve ilaçlarını koydum buraya. Adanın üst kısmına bu Paşabahçe'den aldığım iki tane Amerikan servislerini koydum. Sonra buraya Ikea'nın bu sürahisini, yine aynı şekilde Ikea'nın peçeteliğini, şöyle iki tane mum ve şöyle Kiwi'nin otomatik bir tuzluğunu koydum. Bunu da Trendyol'dan almıştım. Şu an satıcıyı hatırlayamıyorum ama bakacağım, bulursam aşağı mutlaka eklerim. Bu da Ikea'nın bir mumu ama ben bunu boyadım. Pembeydi, toz pembeydi. Siyah boyadım bu şekilde. Bu da yine Ikea'nın Blanda Mat olması lazım ismi. Şöyle meyve koyuyorum. Ee, bu kısmı şöyle bir kahve köşesi yapmak istedim. Köşesi yapabileceğim farklı bir alan yoktu. Ben de burayı, buradaki rafları kahve köşesi yapabileceğim şekilde değerlendirmek istedim. Şimdi en üstte Ikea'nın üçlü sepetinden var. Yine Ikea'nın çiçeklerinden var. Şunu Trendyol'dan aldım. Aşağıya linkini eklerim. Bunu da Trendyol'dan aldım. Türk kahvesini, kahve çekirdeğini ve çayları koyuyorum. Bunu bizim burada Maviş Home diye bir yer var. Oradan aldım. Ama Trendyol'da da bulabilirsiniz. Zaten bayağı meşhur oldu. Üstünde de Karaca'nın şöyle kahve fincanları var. Türk kahvesi fincanları. Bu şekilde.
Sonra Ikea'nın bir peçeteliği, küçük boy olanı. E, iki tane kahve makinesi arasında kararsız kalmıştık. Bir Siemens'inki, bir de Philips'inki. E, mağazada çalışana danıştığım zaman bizim istediğimiz özelliklere göre Siemens'inkini önerdi bize. Biz de Siemens'inkini aldık ve çok memnunum. Ben memnunum, sen memnun musun? <laughs> Muhammed daha çok kullanıyor, o da memnunmuş. E Q altı Plus S yüz modeli bizimki. Şurada kahve çekirdeği öğütme haznesi var. Böyle. Bu şekilde. Bu da Arçelik'in bir, e, Türk kahve makinesi. üç üç altı kişilik kahve yapabiliyor. E, boylarını ayarlayabiliyorsunuz buradan. E, kişi sayısını ayarlayabiliyorsunuz. Şurada su haznesi var. Yani ben bundan da çok memnunum. Çok kahve içen biri olmamama rağmen ikisini de severek kullanıyorum. Bu Ikea'nın bir tepsisi. Yine bizim kullandığımız ankastre seti Bosch markasına ait. E, ben memnunum hepsinden. Fırından da ocaktan da. E, bu çiçeği Ikea'dan aldım. Şöyle şurada iki tane çiçeğim var. Şöyle ring light'ım var burada. Buraya böyle küçük sunumluk bir tahta koydum. Yani kesme tahtası olarak kullanmıyorum. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Burada kaynadı. Bu tahtayı da Trendyol'dan aldım. Ikea'da da bulabilirsiniz. Ikea'da da var. Bunu da sunumluk olarak, yani burada dekorasyon olarak kullanıyorum. Kesme tahtası olarak kullanmıyorum. Bu askılığı da yine Trendyol'dan aldım. Böyle peçetemi, işte kaşıkları, şu Ikea'nın nihalelerini ve bir tane hediye gelmişti. Bir çok sevdiğimiz bir arkadaşımız hediye etmişti. Ev hediyesi. Mumu koydum. Bunları da, e, annemden almıştım. Bunlar da Arrow markasına ait iki tane yağdanlık. Bu da Ikea'nın bir tuzlu olması gerekiyor. Bu mermer sunumluğu da Trendyol'dan aldım. Bundan da çok memnunum. Çok güzel çıktı bayağı. Bunu da linkini aşağı bırakırım. Bakmak isteyen olursa. Burada Ikea'nın bir bulaşıklığı var. Ben böyle, e, şu tezgaha bulaşıklık koyup, e, kullanmayı sevmiyorum. O yüzden bunu yeni aldım ve bayağı da bir kullanışlı. Hoşuma gitti. Şurada bulaşık süngerimi sakladım. Küçük bir bulaşığı var. Bunu da Trendyol'dan almıştım. Ya böyle göz önünde olmasın diye bu şekilde koydum. Sabunu da Koçtaş'tan aldım. Burada mikrodalgam var. Ee, biz mikrodalganın böyle ortada kalmasını istemedik tezgah üstünde. Ee, Nebathane de böyle bir fikir verdi. Dolabın içine gömülsün, e, dedi. Ve bu şekilde de, e, mimarla anlaştığımızda da bu şekilde bir görüntü oldu. Gayet güzel, bayağı da kullanışlı oluyor.
Simey'in yine bir kettle'ı var burada. Şimdi dolap içlerine geçelim. En heyecanlı, en sevdiğimiz yer. Kurcalayalım. Şuradan başlayalım bence. Evet, şimdi dolap içlerine geçiyoruz. Şöyle bu, e, bu arada biz mutfaktaki, e, adayı, yani şu kısmı sonradan yaptırdık. Ben eski görsellerini bulabilirsem, e, ekleyeceğim mutlaka. Şöyleydi bizim mutfak. Yani bu kısımdan şuraya kadar mutfak vardı. Bu kısım sonradan yapıldı. Dolap kapakları değişti. Ee, daha sonra tezgah değişti. O, bu tezgahın arkası da aynı şekilde. Burası da değişti. Birazcık yıpranmıştı. Buralardan su almıştı. O yüzden değiştirmek zorunda kaldık. Bu şekilde burayı da sonradan depolama alanı olarak yaptık ve bayağı da bir iş görüyor. Yani bir sürü eşyam alıyor. Şimdi bu dolaptan başlayalım. Şöyle biraz eğilmem lazım. <laughs> Burada tek bir raf vardı ve, e, şu kısmı çok uzun kalıyordu. O yüzden ben bir tane daha raf ekledim. Daha çok eşyamı depolayabilmek için daha iyi oldu. Burada salata kurutucularım var. Şöyle iki tane iç içe. Bu arkada karıştırma kabım var. Bunların markasını hatırlayamadığım için markasını söyleyemiyorum maalesef. Burada süzgeçlerim var. Şu üsttekiler plastik olanlar. Vipahmet'in alttaki de Ikea'nın. Şu da Ikea'nın tel olanlar. Sonra burada şu şekilde Tupper'ın saklama kapları var böyle. İç içe hepsini koydum. Burada, şimdi burası matruşka gibi açtıkça <laughs> açacağız. Bayağı bir iç içe. Şöyle boy boy çelik saklama kapları var. Bunlar bazıları Ikea'nın, bazıları da kapaklı olanlar da MasterChef, e, yazıyor markası. Daha sonra en alt kısımda borcamlarım, arka kısımda sufle kaplarım ve burada da kek kalıplarım var. Arkadan lokum benimle uğraşıyor. Üstümdekini çekiyor lokum. Evet. Şimdi şöyle burayı göstereceğim ama burası en böyle, e, toplayamadığım, düzenleyemediğim kısım. Çünkü burası da ileriye kadar gidiyor ve ilerideki şeylere ulaşmak çok zor. O yüzden çok fazla kullanmadığım şeyleri ileriye doğru koydum. Ee, arkadaşlar kusura bakmayın, yani burası çok fazla düzenlenemiyor. Göstereceğim ama yine de. Burada sunumluklarım var böyle.
Şurada tahta kaşıklarım. Şöyle. Çaydanlığım. Bu shaker'ı da yeni aldım. Ee, Arzu'nun. Rendem. Arkada da blender'ım. İleride de yine sunumluklar var. Onları maalesef gösteremiyoruz. Bayağı bir ileride çünkü. Bu, bu arada Karaca'nın çaydanlığımı sorarsanız. Aşağıda da tost makinesi ve bolca su şişesi, plastik saklama kapları vesaire var. Bu buzluk düzeni için kullandıklarımız var ya, onlardan var. İleriye doğru hepsi. Sonra burayı kapatınca fırının tam yanındaki dolapta, e, bu ocağa yakın olsun diye düşündüm ve bütün tencerelerimi buraya koydum. Şuraya da şöyle bir organizer aldım. Buna da tencerelerin kapaklarını koyuyorum. Şurada da küçük tavalarım var. Bunları da bu şekilde koydum. Bunlar Emsan'ın. Şöyle. Fırının alt kısmında şöyle küçük bir dolabımız var. Bu dolap <laughs> biraz garip. Çekmeli deseniz çekmeli değil. <laughs> Yani garip bir dolap. O yüzden de ben de çok fazla kullanmadım. Böyle tepsilerimi koydum. Burada da yine ayaklı tepsi var. Onu çıkartamıyorum şu an. Bu şekilde. Yine burada klasik herkesin kullandığı gibi çatal, kaşık, bıçak takımım var. Bunları AliExpress'ten almıştım arkadaşlar. Yani, e, çok memnunum diyemem. Şöyle makineye attıkça şu şekilde çıkmalar yaptı. Aslında ben bunu Merve Özcan'dan görmüştüm. Onunki hiç bu şekilde <laughs> yıpranmamıştı ama maalesef benimki yıprandı. Evet. Bütün baharatlıklarım hepsi bu rafta ve bayağı da işime yarıyor. Çok da güzel gözüküyor bence. Ben böyle düzeni çok seviyorum. Düzenleyebildiğimce kendimce düzenliyorum. Ee, bu arada ben ilk evlenirken V I P Ahmet'in böyle saklama kaplarından almıştım. Hem küçük boyunu almıştım hem büyük boyunu almıştım. Ama maalesef kapakları böyle sürekli açılıyordu. Yani bunlar şu şekilde bayağı bir sıkı ve hava almıyor. Ayrıca cam olmasından dolayı daha sağlıklı olduğunu düşündüğüm için bütün V I P Ahmet'inkileri elimden çıkardım. Bunları aldım. Bunlardan bayağı memnunum. Aşağıda da aynı şekilde o saklama kaplarımın büyükleri var. Şöyle gösterebilirim. Bu şekilde.
Şöyle. Bunlar da bayağı kullanışlı. Bunun altında normalde çöp kovam vardı benim. Ama biz arıtıcı taktırdığımızdan dolayı bu şekilde su arıtıcısı geldiği için çöp kovasını çıkarmak zorunda kaldım. Ee, yanına da şöyle yağlarımı, işte deterjanlarımı vesaire koydum. Buraya da şöyle küçük bir şey astım. Belki size de bir fikir olur derken düşürdüm. Sonra buradan çöp kovası çıktığı için yeni bir çöp kovası aldım. Mecbur kaldım. Şöyle buraya da çöp kovasını koyduk buzdolabının yanına doğru. Evet arkadaşlar, üst kısımlara geçelim. Aynen. Buraya geçelim. Burada bütün saklama kaplarım var. Şimdi üsttekilerden başlayayım. Yukarıdakiler Paşabahçe'nin. Onların devamı da e, dolapta. Bunlar Paşabahçe'nin. Şunlar Zwilling'in. Hepsinden çok memnunum. E, bunlar Emsan'ın saklama kapları. Bunlar Tupper'ın. E, şunlar Lav'ın olması gerekiyor. Bunlar Elicia serisinin. Çok seviyorum gerçekten. Bunlar Ikea'nın. Çok kullanışlı. Her şeye kullanıyorum bunu. Şu arkadakiler. Bunlardan on iki tane var. Bunlar da Ikea'nın. Bunu canım eşim evlenmeden önce hediye almıştı. Bardağı da var. <laughs> Şu küçükler de züccaciye tarzı bir yerlerden almıştık. Ocağın sağ tarafındaki dolapta ise açılmıyor dolap. Günlük kullandığım tüm tabaklar var. Şunlar Schafer markasına ait. Buradakiler. Şu yukarıdakiler. Bunlar böyle Ikea'nın. Devamı da aynı şekilde Ikea'nın. Şu yukarıdakileri çekebiliyor musun? Şu en üsttekiler aslanlı olanlar e, Karaca'nın. Bunlar da nerenin de hatırlayamıyorum onları ama makarna tabakları ve salata tabakları var orada. Markasını hatırlayamadım şu an. Evet, burada da tüm bardaklarımız, kahve fincanlarımız vesaire var. Şurada günlük kullandığımız bardaklar. Bunu Trendyol'dan almıştım. Bulabilirsiniz. Bayağı bir meşhur, meşhur olmuştu bir ara. Bunlar Elisia'nın. Çok memnunum. Devamını da almayı düşünüyorum. <laughs> Gerçekten sağlamlar bayağı. Şunları Teddy'den aldım. Yeni aldım. Canım eşim yeni aldım bak. <laughs> Şunlar Ikea'nın. Buradakiler de e, Karaca'nın. Bunlar da yine Karaca'nın kahve fincanları. Bunu istemede kullanmıştık. Bunu da özel tasarlatmıştım böyle aslanlı. Tatlı bir şey. Yukarıda da hepsinin tabağı var.
Evet. Şimdi geldik. Şurayı hatta açık bırakayım. Bu kısma. Bu kısımda tatlı için kullandığım kaplar var. Böyle sunumluk. Bunlar da Elysia'nın yine. Bende sekiz tane olması gerekiyor. Hem böyle martini bardağı diye geçiyor onlar. Hem onlardan sekiz tane hem de şuradakilerden sekizer tane var. Çekebildim mi? Evet. Tamam, burayı da kapatıyoruz. Bir tek burası kaldı. Burada da e, piknik sepetim ve böyle kullanmadım. Organizerler var. O yüzden çok hani gösterebileceğim bir şey yok orada. Şimdi şuraya gelelim. Burada da bakliyat ürünlerim var. Yani oraya koymadım. Neydi? Kahvaltılıklarda öyle şeyler var. Gel istersen şöyle göster. Buna böyle hamur kabartma tozlarımı, mayalarımı vesaire koydum. Burada yine aynı şekilde canım annemin menemenlikleri. Altta da ıslak mendiller, streç filmler, havlular, işte süngerler vesaire bunları koydum. Evet, kapatabiliriz. Burası da böyleydi. Başladığımız yere geri döndük. Umarım videomu severek izlersiniz. Kanalıma abone olursanız, beni takip ederseniz, videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.